Arkadaşlar şimdi köydeyiz.
Evet.
Ben Muhammed, bu da Ayşe.
Evet, merhaba.
Şimdi size köy maceralarımızı yaşadık. <laughs> Köydeki sonra da köyde dolaşacağız.
Ya anlatacağız sonra da evet, size tanıtacağız. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hayır.
Evet.
Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bizim için çok değerli. Daha on aboneyiz. Abone değiliz. Ee, Ayşe bir keresinde şey demişti. Benim arkadaşımın kanalı var. Daha on on beş abonedeyken yüz like e, gelirse yeni bir video çekeceğiz demişti. Çok saçmaydı.
Evet, çok saçma.
Biz av...
Şimdi şey yapacağız. İlk önce önceki maceralarımızı anlatacağız. Sonra da şey yapacağız. E, köyü gezdirip sonra da şimdiki maceralarımız ne olacak ona bakacağız.
Evet ve birazcık da oyun oynayacağız sonda.
Ve şey bu bunu başlatmadan önce şu köyde şu köyde bir yerde şöyle yanımızda bir yerde sarı tişörtlü bir çocuk vardı. Onu çekiyorduk. Sonra bizi gördü o. Sonra kaçtık ama nasıl kovalıyordu bizi?
Güneşi arkamıza aldık arkadaşlar.
Nasıl? Evet. Nasıl kovaladı ama. İşte bir keresinde de bizim bir katil horozumuz vardı. İşte e, katil horoz bize ikide bir iki ayağıyla beraber atladı böyle üstümüze. Biz ondan kaçıyorduk.
Evet.
İlk önce zaten e, Muhammed'e saldırdı. Sonra bana saldırdı. Ondan sonra en sonunda çok şükür kestik. Sonra
Ayağını falan bağlıyorlardı bize şey olmasın diye. Dışarıya adımımızı atamıyorduk yani o kadar.
evet sonradan işte katil horoz olduğunu öğrendik onun. Sonra ona o kestikten birkaç gün sonra bizim zaten her zamanki bir köpeğimiz vardı. Adı Tony'ydi. Tony her zaman bizimle oyun oynardı, tamam mı? Sonra Muhammed işte bir gün ekmeğini aldı onun. Ekmeğini aldı derken sevmeye çalıştı yemek yerken. O da e tamam işte ekmeğini aldı.
Hayır, ekmeğini aldım.
O da kızdı tabii.
Arkadaşlar bölüp yeniden ona atacaktım.
Isırmıştı.
Ama o da kızdı tabii. Yani kim yemeğini almaya cesaret eder? Ben. <laughs>
<laughs> Isırdı sonra. Bir gün de şey olmuştu.
Ama ufak yani.
Evet, çok daha ufakken. Sonra e, biz ekmek vermiştik işte yine Tony'ye. Sonra elimizde bir de onun arkadaşı Karabaş vardı. İşte sonra ona ekmek vermiştik. Elimizde hiç çıkamıyorduk. İşte o zaman şey oldu. E, elimize kokusu kaldı ekmeğin. Sonra biz koşturmaya başladık ikisi beraber. Sonra işte biz koşarken e, bizim bir tane daha arkadaşımız var, kuzenimiz var. Eymen diye. Plan yapmaya başladık. E, Eren oyalı, Muhammed oyalayacaktı. Ben de e, onunla beraber oyalayacaktım. Eymen de kapıyı açacaktı. Eymen kapıyı açtığı gibi eve girdik. Kapının üstünden atlar diye korktuk. Sonra atlayamadı işte. Öyle.
Arkadaşlar şimdi
Kaçtık bir şekilde.
Bize köyü, evet bizim bakkalımız.
Kenarıya oturacağız. Bakkalı göstereceğiz.
Bakkal amca.
Bakkal çok pahalı ya. <laughs> Göstereceğiz, oturalım buraya. Evet arkadaşlar. Burası bakkalımız. Bekleyin. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yine geldik. <clears throat> Oturuyoruz burada. Şimdi gideceğiz.
Gidiyoruz, geziyoruz. Gezdiğimiz yerleri çekiyoruz.
Gelin. Şu yukarıya doğru gidelim. Orada da
Yukarıda köpek var aslında. Çok dolaşmıyor ama artık. Vardı ama.
vardı, şu anda çok şey yapmıyor. O yüzden şuraya oturup arkadaşlar birazcık oyun oynayacağız.
Şeye, evet şey daha demin daha demin bakkalın yanına gittik.
Brawl Stars oynayacağız.
Bakkalımızın yönetmeni aslında muhtar.
Şuraya oturacağız. Arkadaşlar göstereyim.
Muhtar. Şu şura.
Şuraya oturacağız.
Ha, oturalım. Yoruldum. <laughs> Şaka şaka. Daha yeni gezmeye başladık.
Nereye gitsek? Nereye oturabiliriz?
E, camiye gidelim.
Şuraya oturabiliriz.
Sonra camiyi falan tanıtacağız size.
Camiyi daha tanıtacağız. Şimdi çıktık. Arkadaşlar şimdi oyun oynayacağız.
Biraz aynen. Daha demin şeyin bakkalın yanına gittik. Bizim bakkalımızın sahibi muhtar. Muhtar kahvesi ısmarlayayım dedim. Yok dedim. Şu an bizim bir işimiz var dedim. Daha sonra gelirsiniz ısmarlarım dedi.
Oralet iç. Oralet yani.
Ben de tamam dedim.
Arkadaşlar otuz bire geçelim. <laughs>
Evet birileri birileri var geldi.
Evet arkadaşlar, birileri konuşuyorlar.
Köyde köyde herkes konuşabilir ya.
<laughs> Şimdi azıcık oynayacağız. Bu arada muhtarın internetinden kullanıyoruz.
Evet, muhtarın burada bir internet var. Normalde köyde hiç internet yok. Evet, geberdik.
Evet arkadaşlar, iki kişi öldürdük ama bir kişi öldük.
Bu arada ben de şeyim. E, biraz sonra göstereceğim ismini. Şu e,
Gösterdik. Bu benim aslında nor gerçek kendi hesabım değil.
evet normalde Eren bunu da oynamıyorum. Bu arada adı Muhammed Eren. Ben Eren'e alışığım, o yüzden Eren diyorum. Ben şu Emz olan.
dörde dört arkadaşlar.
Şaka yaptım, ben o değilim. Benim adım Begüş.
<laughs>
Benim ikinci ismim Begüm olduğu için.
Arkadaşlar şu anda Ayşe'nin elinde telefon olmadığı için oynayamıyor.
Evet, annem izin vermedi.
Bakın arkadaşlar ne güzel öldüreceğiz.
İzin verirdi aslında da ben istemedim daha doğrusu.
Vursun arkadaşlar, bu iki, iki de ikisinde de koydum, ikisinde de ben yokken öldürdüler terbiyesizler.
Gel. Uy, bitirdim.
Bir, bir, biraz sonra biraz yukarıları, sonra da camiyi şey göstereceğiz size. Bir iki tur daha oynayacağız. Bu son turumuz hatta olsun.
Ay. Değil.
Sonra camiyi göstereceğiz.
Bu son durumumuz değil arkadaşlar. Hatta şu anda ben birinci oyunu oynadım. Son, son oyunu oynarken yine de yine başlatacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Dört, dört maç yaptık.
üç maç yaptık. Yani dört maç yaptık toplamda. Bir maç daha yapıp bitiriyoruz.
Bitiriyoruz. İnşallah yenilmeyiz bu maçta.
Tabii ki de yenilmeyeceğiz yani. Bu kadar Edgar'la giriyoruz.
Değil mi yani? Temizlik.
Arkadaşlar direkt aksesuarı basacağım. Dolsun.
Ve şey, e, bundan sonra ilk önce yukarıları sonra da camiyi göstereceğiz. Yani yukarılara çok çıkmayacağız çünkü köpekler var yukarılarda.
Sık Adem. Birader sen hayırdır? Hayır, hayırdır ayol.
<laughs>
Birader sen hayırdır? Hayırdır ayol. Aa, kaç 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 kaç, hızımı yetiştim dol medikal. Bizimkiler fake size edecek, tükenecek.
Ne diyelim?
Birader sen hayırdır? Birader sen hayırdır? dört puan kaldı arkadaşlar.
Onlar da bir. Evet. Son üç puan.
Evet, şu adamı da gebertiyoruz.
iki.
Kaç Adem.
Kaç Adem? Kaç kaç. <laughs>
Sıfıra bir puan. Hadi hadi. Yes sir.
Evet, zafer. Bitti şu an. Biraz camiyi gezdireceğiz bu sefer size.
Şimdi de arkadaşlar otuz bire tabii ki de geçtik. otuz iki. Arkadaşlar hadi. Hadi.
Bir dakika, taktik yapıyorum.
Ben de. Arkadaşlar kutu kendiliğinden açıldı.
Bu arada gerçek söylüyor. Kendi elinden açıldı.
Tamamdır. Şimdi çıkıyoruz.
Ee, evet. Şimdi sizi camiyi gezdireceğiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet. Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Biraz ilerleri göstersene Eren.
İlerleri göstereyim. Lan!
Ne oldu? Biliyorum.
Arkadaşlar şurası cami. Hemen videoyu durdurup bir şey yapıp geliyoruz. Hadi arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Bunu da böyle bitirmiş olalım.
Bitiriyoruz. Bir daha.